Atatürk Stadı'nda dün düzenlenen mezuniyet etkinliklerine öğrencilerin geçit töreniyle başlandı.
Başta olmak üzere birçok noktada önemli başarılara imza atarken gördüğümüzde.
Vali Yılmaz Arslan, Garnizon Komutanı Tümgeneral Erdal Öztürk, Belediye Başkanı İsmail Ok, Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı İbrahim Gözükara, Baro Başkanı Yaşar Meyvacı, daire müdürleri, davetliler ve şehir dışından gelen çok sayıda velinin katıldığı törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan bir konuşma yaptı.
yirminci kuruluş yılını hep birlikte kutladığımız üniversitemizden bugün de yüzlerce nitelikli, donanımlı, pırıl pırıl gencimizi mezun ederek ülkemize ve milletimize hizmet etmek üzere uğurlayacağız.
Halk oyunlarının gösterilerinin ardından mezun öğrenciler adına Yıldız Dinç konuştu.
Bizler farklı yetenekler ve bilgilerle donanmış olarak ülkemizin eğitimine, üretimine, kalkınmasına katkıda bulunmak üzere yeni bir yola çıkıyoruz.
Bölüm birincilerine Vali Yılmaz Arslan, Garnizon Komutanı Tümgeneral Erdal Öztürk, Belediye Başkanı İsmail Ok ve Rektör Mahir Alkan mezuniyet belgelerini verdi.
Mahir Hocam buraya da bakar mıyız? Mahir Hocam.
Belgelerin verilmesinden sonra saha içerisinde bulunan öğrenciler müzik eşliğinde hep birlikte kep atarak onuncu yıl marşını seslendirdiler.
Evet, hazır. Bir, iki, üç.
Mezuniyet gecesinin ilerleyen dakikalarında Gökhan Tepe bir konser verdi.